Gelişmelerle karşınızdayız. Gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Gazeteci yazar Arslan Tekin'le birlikteyiz. Hemen kendilerine merhabalar, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır yazılarınızı takip ediyoruz ama ekranda görmediğimiz için öncesinde özledik. Bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Ekranda tabii bir davete bağlı. Bir de bazen de kabul etmiyoruz. Fazla ekranda görünmek de istemiyoruz. Bir de şu şartlar içerisinde, Türkiye'nin şu şartlar içerisinde fazla bizi tercih edeceklerini düşünmüyoruz.
Yazılarınızla
Evet, yazılarımızda
takipçileriniz ve 30'a yakın fazla kitap var.
30'dan fazla kitap var. Evet.
Ömür okumak ve yazmakla geçti ve birçok bilgi, tecrübe hepsi içerisinde.
Evet, onun için etrafı fazla açılmıyorum. Ancak yazabileyim diye fazla görünmek istemiyorum. Konferanslarda bile fazla gitmiyorum. Yani çoğu zaman gitmiyorum.
Peki gündem çok hareketli olduğu için hemen konuya girmek istiyorum. Bilgi, tecrübe de çok olduğu için sizin yorumunuz nedir? Yazınızda da okuduğum Libya'ya ilişkin yazıda ve gündemde de Libya sık sık konuştuğumuz konu başlıkları içerisinde. Libya dış politikada Türkiye ile iç ve dış siyasette birçok gelişme var ama Libya'nın ismi çok gündemde olduğu için, Libya'ya asker gönderilmesi gündemde olduğu için, tezkere çıkar mı çıkmaz mı sizin yorumunuz, yazınız, düşün.
Ya o kadar asker gidip gitmeme mesele şu anda o kadar önem taşımıyor.
Evet.
Zaten el altından orada yapılacaklar yapılıyordur. Yani istihbari yönden girilmiştir. Yani bir şeyler, bir destekler vardır, muhakkak vardır.
Evet.
Yani işçi tezkereye kadar geldikten sonra tezkere el altında bulunsun diye. Yani ben de asker gideceğini zannetmiyorum. Yani hemen tezkere çıktı, hadi askere gönderiyoruz şeklinde bir ifade yok. Yani bu saraya bağlı bir hadise. Yani saray elini güçlendirmek istiyor. Bir de olayı muhalefet de ortak etmek istiyor. Yani doğrudan doğruya saraya karar verdiği zaman tamam, saray her şey kendi çalıp kendi oynuyor. Havasına girmek de istemiyor. Yani demokrasi var mı yok mu? Bu noktada tartışmaya son vermek istiyor. İşte meclise getirdik, tezkeremizi çıkardık. Zaten iki parti destek veriyor. Belki üçüncü parti verecektir. Bilmiyorum, şu anda açıkladım açıklamadım bilmiyorum. Ve tezkere çıkar. Tezkere çıkar ama asker illa gidecek diye bir şey şu anda görünmüyor. El altından zaten orada yapılacaklar yapılıyor. Yani Libya bizim için, neden Libya bu kadar tartışılıyor? Suriye komşumuz, Irak komşumuz.
Sınırlar.
Onlar sınırdaş. Oradaki her hadise bizi ilgilendiriyor, bizi etkiliyor. Çok büyük etkiliyor hem de. Avrupa'yı hiç etkilemiyor hemen hemen. Amerika'yı etkilemiyor, Rusya'yı etkilemiyor. Ama bizi etkiliyor.
Komşu ülke.
Komşu ülkeyiz. Komşu ülkeyiz. Bir de bizim eski uzantılarımız. Ona bakarsan Libya'da uzantımız. Libya'ya neden bu kadar değer veriyoruz? Çünkü yalnız kalmak istemiyoruz.
Ve Kuzey Afrika'yı, Libya'sını, Tunus'unu, Cezayir'i elde tutmak. Dolayısıyla Akdeniz'de bu İsrail'in, Kıbrıs Rum kesiminin işbirliği, Yunanistan'ın işbirliği, diğer Avrupa ülkelerinin bu işe dahil olması, Amerika'nın dahil olması, hatta Rusya'nın dahil olması bizi tamamen yalnızlaştırıyor. Bu çerçevede Akdeniz kıyılarını zaten bir koridor da açtılar. Akdeniz'de Libya ile yapılan bir anlaşma, Trablus hükümetiyle yapılan bir anlaşma, koridor da açıldı. Bu Trablus'un önemi Birleşmiş Milletler'de tanınmış olması. Yani resmi devlet orası. Onun dışında Hafter bir isyancı, bir darbeci olarak yani şu anda görülmesi gereken bir isim. Türkiye'nin de meşru bir hükümete destek vermesi kadar tabii bir şey olamaz. Bir dost kazanmak açısından da tabii bir şey olamaz. Bir de bizim bir eski uzantımız olması itibariyle de gerekli. Yani bir destek vermek gerekli ama biz o kadar kıskaç altındayız ki bu açıktan bir destek bizi nereye götürür?
Ne olur?
Bunu ne olur? Bunu çok iyi hesap etmemiz gerekiyor. Bilmiyorum hesabını yaptılar mı yoksa hadi biz gidiyoruz, doldur uçağı askerleri götür, doldur gemiye götür. Nasıl olacak? Yani orada hadi şehitler gelmeye başladığında halkın tepkisi ne olacak? Bunu da düşünmek. Sen Fizan Libya'dadır biliyorsun. Fizan'a asker gönderdin ve gelmedi. Ve eski defterler açılacak. Ve politika zor duruma, yani şu anda devleti yöneten politikası zor duruma girebilir. Bunu da düşünmek lazım. Çok akıllı bir politika yürütmek gerekiyor ama nasıl bir hesap yaptılar onu şu anda tabii bilemeyeceğiz. Zaman gösterecek bu hesabı.
Zamanla biz de yazılı ve görsel basını takip edeceğiz haberciler olarak.
Tabii tabii.
Suriye'deki gelişmeler de Suriye'den, komşu ülkemizden binlerce evet gelen vatandaşlık almak üzere başvuruda bulunanlar ve tabii Türkiye'deki ekonomik dengeler hepsi tartışılıyor.
O çok iç sızıcı, evet. Hiç sormayın, hepsi tartışılıyor ve Suriye.
Peki Esad'la görüşülür mü diye soru akıllara geliyor.
Nasıl dediniz?
Esad'la görüşülür mü ileriki aşamada ya da...
Yok, Esad'la görüşme safhası geçti artık. Yani çünkü Esad'ın ipleri Rusya'nın, birinci elde Rusya'nın el altından da İran'ın elinde.
Evet.
Çünkü burada fazla göz ardı edilen, görülmek istenmeyen bir şey var. Bu mezhepçilik. İran eğer dahil olduysa bir mezhepçi bir ağırlık var demektir. Bunu Yemen'de de bunu yaptılar. Mezhepçi bir ağırlık ortaya koydular ve İran Şiası üzerinden, bu çok önemli, İran Şiası üzerinden hareket ediyorlar. Bir de Suriye'nin geçmişte İsmaili diyebileceğimiz batıni Mezhep görüntüsü de var. Şu anda da bunlar el altından ve görünmeyen yönüyle devam ediyor. Bunu çok iyi tahlil etmek gerekiyor. Onun için artık Suriye'de bir birlikten, bir bütün devletten bahsetmek artık imkansız hale geldi. Dikkat ederseniz Lazkiye tarafında mezhep farklılığından dolayı orada bir olay yok.
Nasıl?
Neden? Şam'a bağlı. Şu andaki Şam hükümetine bağlı. Ama diğer yerlerde olaylar var. Yani bombala, bombala, bombala nereye kadar bombalayacaksın? İnsanları öldürüyorsun. Rusya'nın yaptığı katliam. Ve burada Esad'ın adamlarına cesaret veren Rusya bombalayarak. Ve İran el altına bunlara zaten militan gönderiyor. Madem kendi gücü var, madem devlet, neden dışarıdan yardım alıyor? Niye destek alıyor, kendisi halledemiyor meseleyi? Niye kendisi bu olaylar bastıramıyor ve bütünlüğü sağlayamıyor? Şimdi en son İdlib'e saldırıyorlar. Ve korkunç bir katliamla karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız diyorum, netice bize gelip dokunuyor. Ve oradan göçler yine bizim topraklarımıza gelecek. Biz insanız, Müslümanız. Müslüman olmanın kucaklamak zorundayız.
Kucaklıyoruz tabii.
Yani din kardeş veya değil. İnsan var orada, insan. Çocuklar ölüyor. Rusya acımıyor. Rusya Çeçenistan'da bombaladı, acımadı. Ben Çeçenistan'da gittim, gördüm zamanında. Ve neler yaşandığını ve takip ettiğim için neler yaşandığını gördüm. İnsanın içi sızlıyor. Suriye'de bir yere alacağı zaman mutlaka her tarafı yerle bir ediyor. Amerika da aynısını yapıyor. Rakka'ya girdi, yerle bir ettikten sonra girdi. Neye yaradı? İnsanları öldürdükten sonra, insanları kendine tamamen düşman ettikten sonra neye yaradı? Neye yaradı? Ve bu nereye varacaktır? Bütünlüğü sağlamak mümkün mü? Mümkün değil. Ve burada Suriye bizim meselemiz İdlib'e bu kadar yüklenmesi nedir biliyor musun? Olayın sonucu nereye gelecek? Daha önce bizim orada kurtardığımız bölgelere yönelecekler. Dolayısıyla bize yönelecekler.
Rota mı değişecek diyorsunuz?
Ya neden İdlib'e yükleniyorlar? Yani bütünlüğü sağlamak için değil mi? Bütün topraklara sahip olmak için değil mi? Daha sonra ne yapacaklar? Türkiye'nin girdiği yerlerde istemeyecekler mi bizden?
Planlı
Planlı yürüyorlar tabii. İdlib'e planlı. İdlib'de 12 tane gözlem noktamız varmış. Neyi gözleyeceksin? Etrafına bakıp duruyorsun ama yanından geçip işgal ediyorlar. Yanından tependen geçip bombalıyorlar. Rusya'nın da gözlem noktaları var. Rusya bombalıyor. Biz niye onlara, bizim de gözlem noktamız var. Biz de o zaman bombalayanlara karşı koymamız gerekiyor. Ama şartlar öyle getirmiyor. Rusya güçlü.
Peki ne olacak?
Rusya güçlü. Bütün mesele bu.
Ne olacak peki sizin görüşünüz?
Valla bizim yani Suriye parçalanacak. Benim görüşüm bu. Parçalanacak ama çok kanlı bir şekilde parçalanacak. Nereye kadar gidecek? Yani bizim için tehlike çok büyük. Yani bu İdlib meselesi son derece önemsiyorum. Libya'dan daha önemli hale getiriyorum. Ankara'da Akdeniz'de kazanılan bölgeden daha önemli halde. Çünkü gelip de oradaki 4 milyon insan Kendi insanını bombalıyor. Kendi insanı Türkiye'ye kaçıyor. Türkiye'yi kabul ediyor. Ya sen insan orada devleti bütünleştirmek istiyorsan kendi insanını niye bombalıyorsun? İçinde terörist var diyorsun ama çoluk çocuğu öldürüyorsun. Kendince terörist gördükleri. Belki teröristtir, gerçekten terörist. Ama bunu ayıklamak zorundasın. Ayıklayan yok. Hepsine bomba yağdırıyor. İşte elde ettim diyor. Halep'i yerle bir etti. Ama bir müddet sonra oradan, çünkü Sünni olanlarla mezhep farklı olanlar ileride çatışmayacağını sen bilemezsin. DAEŞ nasıl?
Garantisi yok değil mi?
IŞİD, DAEŞ dedikleri, IŞİD dedikleri nasıl ortaya çıktı? Nasıl ortaya çıktı? Ya, onun gibi birileri çıkacaktır. Aşırılar çıkacaktır. Öldürenler çıkacak. Sadece katletmeyi bilenler çıkacaktır. Bunlar hepsini insan olarak düşünmek zorundayız. Önce insan diyorum. Yani ben Müslümanmış, Hristiyanmış, Yahudiymiş bunlar demiyorum. Sadece önce insan diyorum. Çocuklar, o kadar çocuklar, sahibiler nasıl katledilebilir ya? Ya Rusya bunu düşünemiyor mu? Kafası çalışmıyor. Bunlar bilmiyorlar mı? Öldürerek bir şey elde edilebilir mi?
Peki komşu ülkemiz Libya, Suriye, işin içinde Amerika ve Rusya'nın neden orada bulunduğunu cevabı siz...
Ya cevap işte birbirleriyle rekabet var ama bakın bugünkü yazımda Revel mülakatı var.
Evet.
Estonya'nın başyeri Tallinn'in eski adı Revel. Revel'de 2. Nikolay'la Edward 7. Edward İngiltere'nin kralı buluşuyorlar ve Osmanlı'yı bölüşmenin hesabını yapıyorlar orada. Hesabını yapıyorlar. Şu anda karşı karşıya gibi görünenler ileride Türkiye'ye karşı birleşeceklerdir. Çünkü Rusya'nın korkusu kendi içindeki Türk topluluklarıdır bunu. İleride ne getireceğini ne götüreceğini bilemiyor. Mesela Çeçenistan'da o kadar olaylar oldu. Çeçenistan'daki bağlantı, Çeçenlerin bağlantısının en çok nereyleydi? Türkiye. Çünkü Türkiye zamanında 1865'te Rusların Kafkaslar'da kanlı bir işgalinden sonra Türkiye'ye gelenler komünizm yıkıldıktan sonra, komünist idareler yıkıldıktan sonra kendi ülkeleriyle irtibata geçtiler. İster istemez Türkiye'den bir destek gitti oraya. Bunlar hepsini hesap ediyorlar. Bir Türk ülkesine oradaki Kırım diyoruz. Mesela Kırım'da biz Rusya ile karşı karşıyayız. Ukrayna ile beraberiz. Rusya ile karşı karşıyayız. Çünkü Kırım Türk toprağı, Türk toprağı temelde eskide Türk toprağı. Ruslar çok kanlı bir şekilde zamanında orayı işgal etmişler. Daha sonra Ukrayna'ya kaldı. Ukrayna'nın uzantısı olduğu için Ukrayna'ya kaldı. Ne oldu? Putin orayı gasp etti. Açıkça gasp etti. Türkiye buna karşı çıktı. Stratejik ortaklığı var Türkiye'nin Rusya ile ama Kırım meselesinde biz bu işgale karşıyız diyor. Suriye'de de bazen Erdoğan ağzından kaçırıyor. Rusya sert bir ifadeler de kullanıyor. Sonra danışmanlar falan düzeltiyorlar, çıkıyorlar, açıklama yapıyorlar. Yani doğru bir politika aslında. Yani ama duramıyorsun.
Yaptıkları katliam karşısında, Rusya'nın şu anda yaptığı katliam karşısında kim durabilir? Ya korkunç bir şey. Yani bombayı evin tepesine bombayı indiriyor. İçinde zaten çok çocuklu aileler hepsi Suriye'de yaşayanlar. Çoluk çocuk hepsi gidiyor. Ya insan kahrolur bundan. İnsan kahrolur. Biz 4 milyon Suriyeli barındırıyoruz. Barındırıyoruz. Yani Erdoğan dediği doğru. Kapıyı açacağım arkadaş diyor. Açacağım diyor. Eğer diyor desteğiniz olmazsa, savaş durdurmazsanız ben kapıyı açacağım diyor. Bakın diyor. Nasıl bakacaksınız? Bakın diyor. Niye ben bakıyorum? Ben insan olduğum için, biz Türkler insan olduğumuz için bakıyoruz diyor. Sadece Müslümanlık meselesi değil. Bunu din meselesi olarak görmeyelim. Oradakiler insan, insan olarak görelim. Ama Batı bunu görmüyor. İnsan görmüyor. Yani kimlik olarak bakıyor ve bunlar Müslüman insan değil o zaman diyor. Meseleyi o noktadan bakmamız lazım. Yani bu bir şark meselesi vardır. Şark meselesi nedir? Türkleri, özellikle Türkleri Anadolu'dan göçürtmek, göndermek, katliama uğratmak. Mesele budur yani.
Canımız yanmadan, canımız yanmadan bir an önce evet toparlamak gerekiyor.
Evet. Toparlamak gerekiyor ama nasıl? Yani inanın yani bu kadar yazıyoruz, bu kadar yorum yapıyoruz. Bunca yıldır olayları takip ediyoruz. Şu andaki belirsizlik kadar bir belirsizlik göremiyorum.
Peki yeni yıldayız. Yeni umutlar, yeni beklentiler, ister istemez hepimizin iyi dilekleri gönülden geçiyor. Tabii siz gazeteci yazar kimliğinizle dünyaya baktığımızda iç ve dış siyaset çok çok hareketli olduğu için gelelim iç politikaya, dış politikada sular durulmuyor ama iç politikada da nabız nasıl size göre, dengeler değişir mi iç politikada, siyasette gelişme?
Dengeler şu anda değişecek gibi görünmüyor. Çünkü çok karmaşık. Bir de hükümet edenlerin musamahası yok. Ben varım diyor. 50 artı 1 varsa diyor ben varım diyor. Gerisi yok diyor. Bu işe en büyük tehlike budur. Hükümet edenler bunu hesap etmek zorundalar. Yeni yıla umutla girmek istiyoruz ama şu parti şunu yaptı. Ya Cumhurbaşkanısın artık, Cumhurbaşkanı o makama gelmezsin. Artık kucaklayıcı olman gerekir ya. Müsaade et, kucaklayıcı ol ya. Ne olacak o kadar insana yükleniyorsun? Yüklenme, yüklenme, yapacağını yap, yapacağını yap. Ama illa bir yerin dibine geçirecek, illa vuracak üzeri, illa tepesine inecek, illa nasıl ayağını kaydıracağım diye düşünecek. Bunlar yanlış politikalar. Sen kucaklayıcı ne yaparsa yapsın sen kucaklayıcı ol. Ama kucaklayıcı değil. Yeni yıla umutla giremiyoruz. Bu yüzden umutla giremiyoruz. Maalesef yanlışlıklar çok fazla. Bu da hükümet edenlerin musamahasızlığından ileri geliyor. Kavmiyetçiliğinden. Kavmiyetçilik derken kendi tarafını koruma anlamında söylüyorum. Bunu sık yazarım. Kavmiyetçiliğinden ileri geliyor. Sen de sadece ben varsam varım, yoksa gerisi yok diyor. Bu yanlış bir politika. Sen bütün insanlar için hükümet ediyorsun orada.
Yani demokrasi nedir? Oy verirler. Kimi muhalefet, kimisi muhalefete kalır, kimisi iktidar olur. İktidar olanlar muhalefette olanları da kazanmak için çaba harcar. Sen onu kazanmıyorsun. Sen bana oy vermedin, sen yoksun. Öl git diyor. Yani Rusya'nın tepeden bombaladığını sen sözde burada bombalıyorsun veya bütün imkanları elden alıyorsun. Bu yanlış.
Bakalım gelişmeler geldikçe gündem nasıl değişecek, seyir ne olacak birlikte göreceğiz.
Evet.
Yorumlarınızı almaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Efendim gelişmeler geldikçe sizlerle olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalınız.
Hoşça kalın.